Adam benim hayattaki en sevdiğim, en güvendiğim insanlardan biridir.
Anladım abi.
Ben size bir çay getireyim.
Demek Zehra ile evlenmek istiyorsun.
İznin olursa Tahir abi.
Önce birbirimizi iyi tanımamız gerekiyor, değil mi? Zehra'yı daha önce gördün mü?
Yok, görmedim.
Göremezsin zaten. Zehra yalnız dışarı çıkmaz. Öyle tek başına çarşı pazar falan dolaşmaz. Evlenince bakabilecek misin kardeşime? Kazancın nedir senin?
Çok şükür iyi kazanıyorum. Kendi evim de var. Hiçbir sıkıntı çekmez Zehra.
Buyurun. Çaylarınız da geldi.
Sağ ol.
Hı hı. Kullanıyor musun?
Yok, ben almayayım.
İyi.
İçiyorsan yak bir tane.
Hı?
Bak İsmail. Bu iş oldu diyelim. Tabii daha hemen karar vermiş değilim. Ama farz edelim ki oldu. Kardeşimi el üstünde tutacaksın. Onun bir dediğini iki etmeyeceksin. Zehra öyle fazla istekleri olan bir kız değildir. O yüzden onun kıymetini bileceksin. Çünkü pırlanta gibi bir eşe sahip olacaksın. Anladın mı beni?
Anladım tabii. Sen hiç merak etme Tahir abi. Onun bir dediğini iki etmeyeceğim.
Bizde mertlik, dürüstlük çok önemlidir. Erkeğin ağzından çıkan söz bir kez söylenir. Ve ucunda ölüm bile olsa yerine getirilir.
Söylediklerini unutmayacağım.
Ama eğer bir yanlışını görürsem, eğer bir hatanı duyarsam ya da erkekliğe, delikanlılığa sığmayan bir hareketini fark edersem ne seni tanırım ne de bir başkasını. Harcarım. Beni buralarda iyi tanırlar. Dediğimi de yaparım. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Tahir abi. Gelmeyecek mi acaba? Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Gelmeyeceksin sandım.
Evden çıkmam zor oldu ama beklettiğim için özür dilerim.
Gelmen benim için büyük bir mutluluk Zehra. Nasılsın?
İyiyim. Ya sen?
Seni görüp de iyi olmamak mümkün mü?
Saçlarını kestirmişsin.
Abin öyle istedi, ben de kestirdim. Ne yapayım?
Abim sevmez pek öyle şeyleri.
Tahir abi biraz sert mizaçlı galiba.
Aslında dünya iyisidir. Ama biraz gözü kara bir tarafı vardır.
Abinle iyi anlaşır mısın?
Tabii, benim annemden sonra en değer verdiğim, en sevdiğim insan.
Ya ben?
Ama seni daha doğru dürüst tanımıyorum bile.
Zehra.
Efendim?
Ne oldu bizim iş?
Abimle daha konuşamadım. Bugünlerde morali çok bozuk.
Neden? Ne oldu ki?
Abimin sevdiği kız, Zümrüt vefat etti.
Vah vah, çok üzüldüm. Allah rahmet eylesin. Nasıl oldu, kaza mı?
Kötü bir kaza. Bu olay beni de çok üzüyor. Çünkü Zümrüt benim de arkadaşımdı.
O zaman başka şeylerden konuşalım. Annem haber bekliyor Zehra. O biraz sabırsızdır. Bir an önce söz, nişan yapılsın istiyor. Tabii arkasından da düğün.
Ya sen?
Ben bir an önce evlenmek istiyorum seninle. Yoksa sen istemiyor musun?
Nasıl hemen bu kadar çabuk karar verdin? Daha birbirimizi tanımıyoruz bile.
Sen benimle evlenmek istemiyorsun galiba Zehra.
Ne ilgisi var?
İstiyorsun değil mi?
Evet.
Çok mutlu olacağız Zehra. Göreceksin. Hemen bir nişan yaparız. Arayı fazla uzatmadan da şöyle bir düğün.
Bence de her şey bir an önce bitsin.
Tahir abi kararını söylesin, sonrası kolay.
İsmail, artık kalkalım mı? Anneme kasaba gidiyorum dedim. Merak etmesin.
Fazla fiyat söylüyorsun be abi. İyi de neredeyse iki katı. Bu defa da geçen ayki fiyattan yapalım. Bundan sonrasına yeniden pazarlık yaparız. Sen de öldürdün adamı be. Her ay iki katı fiyat çekiyorsun. Biraz insaflı olsana. Bak kaç senedir beraber çalışıyoruz. Tamam abi, tamam. Şimdi bir misafirim geldi. Ben seni ararım daha sonra. Hoş geldin Tahir abi.
Hoş bulduk.
Buyur otur abi. Yok abi. Nasılsın? Ne iyi ettin de geldin.
İyidir. Sen nasılsın?
Ne olsun, çalışıyoruz işte. Sigara alır mısın abi?
Sağ ol. Sen içeceksen iç oğlum. Bana ne bakıyorsun?